Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı bu akşam maalesef Star TV ekranlarına gelmeyecek. Çünkü dizimizin yayın günü değişti. Dizimiz bundan sonra çarşamba akşamları Star TV ekranlarında olacak. Yayın gününün değişmesi herkesin aklına final geliyor mu fikrini getirdi. Acaba son bölümler mi? Tabii ki eğer reytinglerimiz düşmezse dizimiz devam edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.